Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çıkan prizimizi yerine takacağız. Sizler de göreceksiniz. Dışını içini temizleyip işlemimizi tamamlayacağız. Bize gerekenler bir adet tornavida, bir adet kontrol kalemi ve duruma göre ise yan keski gerekecek. Bunun dübelleri kırılmış şekilde görüyorsunuz. Şu kısımları açalım. Şu dübelleri çıkartalım. Daha sağlam olması için. Şu şekilde. Tabii ki tozları alalım ki ileride bize sıkıntı yaratmasın diye. Bunu içeriye alıyoruz. Şu şekilde. Duvara vida giren kısım yalama olduğu için prizimizi yan koyuyoruz. Ve montaj işlemine başlıyoruz. Usta bu yamuk durdu. Neden? Açıklayabilir misin bize?
Vida deliği bozulduğu için yan monte etmek zorunda kaldık. Dübel de tutmuyor. Betopan bayağı bir zedelenmiş. Bu yüzden yan kullanacaksınız. Montajımız tamam. Şimdi sigortayı açmaya geldi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım.